Tamam. O zaman öyle bir şey söyleyeceğim ki şok olacaksınız.
Yok ya.
Gönder gelsin.
Hazır mıyız? Bir saniye. Tamam mıyım? Ses kontrol. Bir saniye. Pazartesi, salı, çarşamba, perşembe, cuma, cumartesi. Okey. Tatlı, güzel izleyicim.
Alright, alright.
Tam olarak orada bana mı bakıyor? Canını yerim. Okey.
Erkek ya.
Hazırız. Başlayalım o zaman diyorum efendim. Şükretmedikten sonra dünyaları yesen ne fayda? Şükrüyle başladıktan sonra bir kuru ekmek yetmez mi bu dünyaya?
Hayırlı cumalar.
Hayırlı Ramazanlar.
Hayırlı Ramazanlar efendim. Hayırlı Ramazanlar. Oradaki cümleyi gene yanlış okumuşum. Şükrüyle başladıktan sonra bir kuru ekmek değmez mi bu dünyaya? Hayırlı Ramazanlar efendim.
Hayırlı cumalar.
Hayırlı Ramazanlar.
Hayırlı cumalar değil kardeşim. Ramazanlar. Allah Allah. Her neyse.
Belki adam bunu cuma günü izleyecek.
Yes sir.
Tamam o zaman cuma günü içinde o zaman şey söylüyorum. Gülün güzeli baharda çiçek verendir. İnsanın güzeli umulmadık anda selam verendir. Gül kadar özel dostlara selam olsun. Hayırlı cumalar.
Hayırlı cumalar.
Başımızı önünde eğik görmek isteyeni cuma namazına beklerim hocam diyorum. Hadi hayırlısıyla başlayalım efendim. Ne oluyor lan bize? Barış Hatipoğlu.
Tam iyi.
Yok bu sahura doğru yayınlar yapmam. Barış Hatipoğlu'yla sahura doğru yayın.
Vay.
Vay.
Harbi sarar ya.
Yaptın yaptın abi.
Diyor, arada bir dümenden yapabilirim bu aralar. Belli değil diyorum. Güzel güzel bu vakitleri daha hızlı geçirtmek istiyorum hocam. Çok fazla uzatmadan başlayalım o zaman. Herkese merhaba arkadaşlar. Ben karşıda var için yepyeni Microsoft Psycho bir PUBG Mobile'suyla siz güzel izleyeceğin karşısında oyunumuza yeni gelmiş Mystic Forge'la. Ekran değişimini pardon. Lan yanlışlıkla. Ne oluyor?
Bak ekranı geldi abi.
Hayda.
Her neyse, her neyse, her neyse.
Neyse, gidelim konumuza.
Oyunumuza zaten yenileneceğini söylemiştik Mystic Forge'un. Yeni yeni güzel güzel itemcikleri var. Bunlardan bir tanesi hocam. Bu gördüğünüz gibi. Bu zaten güzel bir emojisi olan bir Ritmin Efendi seti var burada. Onun yanı sırasında burada sırt tası seti var ki ben de bunun kafası yok. Ben buna baya baya ucu harcamıştım ama kafasını alamamıştım bir türlü.
Kafa deyince hangi kafadan bahsettiğimi anladınız değil mi?
Ama şu an alabileceğim. Böyle de bunda işte yere lollipop düşüyor. Allah belanı vermesin diyor. Tak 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 vurup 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 vurup. Oruç olduğunu hatırlıyor daha doğrusu. Ondan sonra yemiyor misali. Hemen burada bir tane altın zarafet seti var. Bir de bu mu geldi? Bunlar geldi değil mi? Başka gelip bunlar da mı geldi?
Evet abi. Hayır
Oğlum.
Şu hayır onlar
onlar gelmedi. Onlar vardı.
Bunlar eskiden vardı.
eskiden vardı. Şu
Eskiler eskiden güzeldi. Eğer biz eskiye dönersek herkes deliye döner diyorum efendim. Hayırlı cumalar. Ben kaptırdım moda gidiyorum. Dur sakin ol. Ama ve lakin bir üzeri sadece ben bunun kafasını alacağım için zaten burada 12 tane elmasım var. Hatta 12'yi geçtim. Burada benim direkt burada 55'li bir de parçam var. Yani ekstra bir parça da orada alabiliyorum. Nereye geldim lan ben? Her neyse ben de şöyle bir şey yapmak istedim bu videoda. Ben girip şunu özellikle şuradan bir tıklayıp alayım izninizle. Kaçıncı oldu? Söyleyin bakayım tahmin.
1500
Oha.
abi iki
olmuştur olmuştur. Paylaşamaz abi.
abi
1400'dür ya.
1500.
1350.
Aa 1442.
1442. 1442 destansımız hayırlı uğurlu olsun diyorum efendim. Şöyle bir şey yapmaya karar verdim bu video özelinde. Bir kuşanın bu sette girip bir tane klasikçimizi özledik artık. Klasik böyle götte don, böyle Blizzer ya hepimiz göt göte oynayacak. Kaldırım yok, ebe yok, kılıç yok, Spiderman yok. Normal artık halis mulis gerçek bir PUBG Mobile oynayacak sonunda diyor. Ama bu oyunumuza geçmeden önce sizlere şöyle bir güzellik yapmak istedim. Yani böyle bir şey yapmak istiyorum hazır Ramazan'da.
Kerimcan Durmaz ne yapıyor?
Bence ne yapalım biliyor musun? Bence 8100 UC'ye kesinlikle bir tane set alabiliriz.
Ne yapalım abi?
Kesinlikle değil mi?
Tamam.
3 arkadaşımıza bakın 3 arkadaşımıza 8100 UC çekilişçi yapacak ve bunu da hemen birkaç gün içerisinde çekeceğiz. Öyle söyleyeyim sizlere. Burada hangi seti istiyorsan bak hangi seti istiyorsan ve hangi silahı istiyorsan. Ya set ya silah ya da set de silah. Yani bir tane set seçeneği olsun, bir tane silah seçeneği olsun. Burada gördüğünüz gibi Midilli M7 de geldi çünkü. GMP de geldi. Bir yandan M24 var. Tabi burada eskiler de var. Thompson var, işte MQ, BS'cik var. Burada Uzi'ciğimiz var. Shotgun'cığımız, M24'cüğümüz var. Bu ne lan? Bunun sonu güzeldi ama. Gene bir minimiz var. Burada Buzda, SKS'cik var. MG'cik var. Kar 98'imiz var. Burada güzel güzel. Yani bunlardan hangisini isterseniz bir kıyafet bir de silah seti olarak beni takip ettiğiniz Instagram hesapçınızla beraber yorumlara yazmayı unutmayın efendim. 3 şanslı kişiye böyle bir çekiliş yapmak istiyorum. Çünkü bunu ben harcayamıyorum ama bir şekilde harcamak istiyorum burada. Ve 3 tane güzel kardeşimizin hesapçına gelelim. Burada istediği kıyafetleri, işte istediği silahları çıkartalım. En sonki artık hesapları bir tane gameplay atarım diye düşünüyorum. Aklımda öyle bir plancık var. Yapmanız gerekenler sadece bu. Ha bir de videoyu beğenip kanala abone olmanız gerekiyor. İyi zaman zaten bunları yapıyorsunuz biliyorum. Beğenip otomatik olarak abonesinizdir diye düşünüyorum kanala. O yüzden çok fazla lafı uzatmadan ben hızlıca şöyle şu setimi giyeyim kardeşim. Ben buna zamanında harcadım çıkar çıkar diye. 500 destansıya kastığım zamandı galiba. Ama bir türlü yapamadım. Oğlum benim kafamdan niye gitmiyor ha şu kıyafet? Tazı değil mi bu? Tazı.
Evet abi.
Taz.
Tazı tazı.
Taz yazalım çıkar diye düşünüyorum. Tamam. Oğlum ne tatlı oldu lan.
Ama güzel oldu.
Babacım harbi bak AK'cikle beraber gayet güzel oldu bu arada. Harbiden çok güzel oldu. Bu da bunun şeyiymiş bu arada. Kaskıymış bu arada. O çantası da mı var kardeşim bunun? Yoktur herhalde.
Bir yaz çantası yok galiba bunun.
Bir yazalım ama.
Yok değil.
Yok fırından.
Yok o değil.
Aa güzel oldu. Ama bu değil, bu değil. Buna bir çanta, buna bir çanta, hemen dümenden bir tane çanta koyarım hocam ben. Böyle çok büyük olmayan bir çanta lazım buna ya. Ne olabilir? Aslında böyle turunçlu bir çanta yok muydu? Çok inceymiş lan bu.
Bir tane vardı hangisi abi?
Olur aslında. Olur aslında.
Aa, oldu oldu bu.
Kirpi olur abi.
Ama olur mu? Olur. Olur hocam, olur olur. Vallahi bu şekilde olur diye düşünüyorum. Arkadaşlar plan değişti çünkü gökyüzü şöleni modcuğumuz da artık an itibariyle oyunumuza gelmiş bulunmakta. Hızlı bir şekilde Erangel'a geldi. Miramar'a geldi. Livik'te var. Başka var mı? Başka bir haritada yok değil mi? Bu işler mapçik'te olacak. Miramar, Livik ve erangel olayında var.
Yok abi.
Onun yanı sırasında Harika Kent diye, Harikent diye bir ayrı bir olaycımız geldi bu moduna. Çok fazlasıyla şeyle geldi. Silahlarımız destansı oldu. Onları göstereceğiz. Ayrı lobide gösterilecek başka olaylar var. Yani ekstra bir gösterdiğimiz emoji var. Bir sürü şey var. Göstere göstere ilerlemek istiyorum. Artık popülerlik takası geldi. Bak o çok farklı bir muhabbet.
O da bebek gibi bir olay. Onu zaten gördüğünüzde baya baya şok olacaksınız. Zaten söylemiştik, bazı silahlar işte buz diyarı M4 işte buz diyarı hakimidir ya da buna benzer muhabbetçiklerimizin artık destansı olacağını söylemiştik ve burada zaten gördüğünüz üzere artık çoğu silahçığımız destansı muhabbetini hatta atölyede de gösterebiliriz ya. Destansı oldu, hangi silah destansı oldu bilen var mı öyle özellikle? Destansıyı sonra
Abi 7 olmadı.
Abi buz diyarı değildi.
7 olan silahlar 8 mi oldu?
7 olmadı.
Bazıları oldu, bazıları olmadı. Öyle muhabbet de var. Mesela bende daha indirme yapıyor diye burada bu arada çoğu şey var.
Evet abi.
Burası çok önemli bir olay değil ya. Zaten silahların destansı olduğunu, olacağını sizlere söylemiştik. O muhabbeti anlatmıştık. Burada bakın lobi kısmında yeni gösterebileceğiniz ayrı bir böyle bir nasıl diyeyim ya, böyle bir ödül gibi bir şey gösterebiliyorsunuz burada ve bunu da olan yeri söyleyeceğim. Bunlar mesela bende daha önceden vardı. Sizde de büyük ihtimalle buna benzer şeyler olacak. Mesela bu 3. yıla özel, bu 4. yıla özel muhabbet. Bu da 5. yıla özel bir muhabbet. Yoldaşlarımız muhabbeti, efektleri göster muhabbeti var. Nasıl yani? Kapatırsak efekt gözükmüyor mu? Garip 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 muhabbetler var.
Ne o abi?
Ayrı ayrı bir muhabbet getirmişler buradaki emoji muhabbetini. Mesela şöyle bir muhabbetçimiz var hocam. Siz buradan tıkladığınızda hatırlıyorsanız ben bunu size zamanında göstermiştim. Eğlenceli öğeler kısmı vardı. Burada bir dükkan vardı. Ne alınacağını görecektik. Buradaki dükkana tıkladığımızda yine buradaki eğlenceli öğeleri alabiliyorsunuz. Burada ayrı bir jetoncuk var. Bunu da size anlatacağım. Şimdi bileyim işte bu ne? Kalp izi. Kalp emojisi atıyor çete. Ana çok tatlı lan.
Abi çok güzel.
Güzel olmuş.
Bu ne? Bu ne?
O ne lan? Bu dümenden abi bu ya.
Bir sağdan bir yapraklar geliyor böyle. Oo, bu da iyi. Bu da iyi. Lobiyi yıl dönümü alanı patlatıyor herhalde. Bir tane avatarcımız var. Burada lobi var. Direkt bu şu anki oynayacağımız 1001 gece lobi teması var. 3 günlük. Burada kalıcı olarak da alınabiliyor mu diyeceğim. Alınmıyor. Bunların hepsi süreli bir şekilde alabiliyorsunuz burada. Onun yanı sırasında sürümün oynanışını ben size hızlı bir şekilde burada göstereyim. Bakın öğeler. Burada öğeleri muhabbetimizde 6 tapınak rüya çağı. Zaten 6 çağ oyun salonu Nota Plaza 3, 4, 5 olarak gitti. Şu an 6 rüya çağındayız ve bu da ne zaman açılıyor? 2024 5 13 tarihine dek art arda 3 gün boyunca giriş yaparak bu koleksiyon eşyasını kilidini aç diyor. Ha 5. ayın 13. gününe kadar 3 gün üst üste girdiğinizde bunu alabiliyorsunuz. 2 gün daha giriş yapman gerekiyor. Ben mesela 2 gün daha giriş yaptıktan sonra bunu otomatik olarak alabileceğim ve tabii ki bunu ev dekorasyonunda kullanacağım. Biliyorsunuz oyunumuza evcik geldi. Kendi evimizi yapma muhabbeti geldi ve buna benzer ya baba bir sürü şey. Bu ne ya?
Abi bu ne lan?
Alıcı hediye de edebiliyorum. Ha ben bunu alınca birisine hediye de edebiliyorum galiba.
Bu koleksiyon
Ha sende var diye olmuyor mesela o. Tamam tamam.
Aa eski sezonlarda olmayanlar için.
Evet eski sezon, evet eski sezonlarda olmayanlar için.
Öyle mi abi?
Mesela aranızda olmayan var mı? Ya bu.
Abi bende hepsi var abi.
Bende
Mesela listeden bakacağım.
Var var abi hepsi.
Mesela kimde olmayabilir?
yok abi.
Sende yok mu?
Abi bende yok herhalde.
Bak hediye yollanım. Ana geldi mi sana?
Abi çok güzel.
Hediye etme kurallar. Bir koleksiyon eşyasını aldıktan sonra çevrimiçi arkadaşlar koleksiyon eşyalarının kilitlerini açmadan da 3 defaya kadar yardımcı olabilirsin. Bir koleksiyon eşyasının kilidini açması için yardımcı olduğun arkadaşlar ardından oyun için mesai alır. Ben sana direkt bunu mu yolladım?
Bildirim geldi abi, o alamadım.
Sen bunun kilidini açabiliyorsun artık anladığım kadarıyla.
Abi peki bunu açınca ne oluyor? Lobideki hani elle gösteriyor o mu?
Evet, lobide gösterebiliyorsun. İşte ev dekorasyonunda kullanabilirsin burada 50 gereken puan alırsan. Sen bunu alabildin mi?
Daha alamadım abi.
Açmana yardım ettim. Sen 3 gün gireceksin, öyle açacaksın.
Görev.
Ben sana kilidini açman için yardımcı oldum.
Abi iki kişiye daha açmaya yardım et diyor bak sol altta, gördün mü?
Evet evet, edebilirim yani. Burada var birileri. At mesela. Bir de Denzel'e atayım.
Son bir kaldı abi.
Denzel'de var mı? Den meşgul diyor. 3 kişiye attım hocam ben şu an. 3 kişiye attığım için otomatik olarak bu artık hatırayı açabileceği bir fırsat tanıyabildik. Bunu sizler de yapabileceksiniz. Böyle bir güzelliği var bunun. Artık eski sezonlardaki ödülleri kullanabilecekler. Onun yanı sırasında etkinlik alancığımızdaki ödüllerimiz var. Gene tabii ki etkinliğe girdikçe buradan ödüller kazanabiliyor. Bir de başarımlarımız var. Başarımlarda ne var? Kutlama koleksiyon. Aa, 2 yıl dönümü koleksiyon eşyasını toplayınca otomatik olarak altın çağ avatarını alıyorum.
O çerçeve mi veriyor abi bir tane daha? Baksana be.
O ne lan?
Aa çerçeve.
Bir de çerçeve aldım.
Fatih çerçevesine benziyor lan.
Oğlum çerçeve güzel ha. PUBG kaskı
Güzelmiş lan ha.
Evet evet abi.
falan.
Güzel yapmışlar.
Bak dilek ustası. Böyle de bir şey kazanabiliyoruz. Ödül kazanabiliyor. Gökyüzü şöyle açıkken aşağıdaki görevleri tamamla. Lambacını 3 defa çağır muhabbeti var. Bir de işte bunu kazandığında gökyüzü gezginini alabiliyorsun. Bayağı iyi muhabbetleri gelmiş. Oğlum bu ne? Harbi. Bu ne? Bir destansı hareket sahip o. Var.
O lobide yaptığın galiba abi görev sayıyor.
Evet var. Bu da var. Baba ben beleşten bir sürü şey aldım.
100 tane emojinin destansı
Aa abi.
Bu ne lan?
çerçeve
Abi şey Bu ne kanka?
Oha. Ne?
Abi mükemmel bir şey ya. Değil mi? Yemin ediyorum.
Ben bunu kuşandım.
Nasıl?
100 tane destansı harekete başarımlar da elde edilir diye bir muhabbet var.
Şey 10 tane.
Ben emoji de aldım. Efsanenin doğuşu.
Abi
Bunu kullanıyorum şu an. Bu çerçeve çok felaket bir şey bu arada. Lan biri profil esmer oldu. Baba çok garip şeyler kazandık. Çok garip şeyler kazandık bu arada. Harbiden oğlum neler gelmiş. Bir sürü başarım gelmiş. Vay anasının nikahını. Daha da var. Daha da var hocam.
Daha da alırız ha.
Daha da alıyorum. Ya bu da emojilerimizin muhabbeti arkadaş. Emojileri topladıkça otomatik olarak böyle ödüller kazanıyor. Büyük ihtimalle sizler de oyuna girdiğinizde güncelleme yaptığınız zaman bir sürü ödül kazanacaksınız. Bu da abinizden size hediye olsun hocam. Abinize size hediye olsun diyor. Daha da vardır ama şurada kafayı yemek istemiyorum. Daha burada bir sürü şey var çünkü. Yeni olan çelik irade falan 60. Aa, bunlar yeni gelmişti. Tamam, okey. Şimdi modcumuzu ben size hızlı bir şekilde anlatayım. Burada zaten oyun size göstermesi için güzel bir setup yapmış. Uçağa bindikten sonra uçuş istikameti üzerinde gök adalarına açılan iki portal bildiriyor. Yani oyundaki uçaktaki ki birazdan göstereceğim. Portallar açılıyor. Bir tane portal gündüz portalı, bir tanesi de gece portalı. Artık bu tamamıyla sizin oyunu oynama tercihinize göre. Ya ben burada oynamak istiyorum, burada oynarsam diğerine atlıyorsun. Hayır ben birazcık daha böyle o havayı katayım diyorsan bunu atlayabiliyorsun. Böyle muhabbet yapmışlar. Yüzde çekişmeli seven oyuncular için sol tarafını, sağ tarafta da birazcık daha gece vibe'ını verdik diyorlar.
Bu portal ışınlanma muhabbeti, arabayla bile ışınlanabiliyorsunuz. Çok iyi bir özellik. Bomba falan her şey ışınlanıyor. Bu bir yandan işte bir sandık buluyorsunuz ve buradaki ödülleri alıp hazine alanına gidebiliyorsunuz. Tabii ki bir tane halıcımız var. Onunla uçabiliyorsunuz, göstermiş. Bir de burada işte menzile gelen oyuncular lambacıyla birlikte dans ettiren neşeli dans alanı oluşmak için neşe bir el bombası kullan. Bir de burada bir bombacık var. Şimdi etkinlik dükkanıma geldiğimizde demeyecek ki gördüğümüz yer çıkar. Bir de çevrim içi sandık muhabbeti var hocam. Bu sandıktan işte bunu açtıkça bunu üretiyorsun.
Ne abi?
Yani şuradaki aldığın şu parayı üretebiliyorsun. Mesela neyle açılıyor?
Aa, bu.
200 BP açılıyor. Açayım mı bir 11 tane dümenden?
Açtım abi.
Aç bakalım. Hemen tertemiz. Hocam benim ne kadar BP'm var lan? Bitirdik. Mesela UC alamıyorum. Oo, UC ile de alamıyorum. Sıkıntı. Sıkıntı. Ben bunları bir açabilir miyim hocam? Parçala.
Ne oldu?
Dolandırıldık. Bu parçalanıyor. 20 saat sonra açıklanacak neyin olacağı. İkinci sandıkta lobideki takas dükkanına satın alan sürüm güncellemeleri sırasında temalı oynar. Kilitli sandıkta belli bir süre geçtikten sonra ödül almak için açılabilir diyor. Yani biz tıklıyoruz. İşte hepsini birden mi kullandı bilmiyoruz. Teker teker mi kullanacağız artık bunu da göreceğiz hocam. Böyle muhabbetçimiz de olacak diyorum ki buradaki ödülleri de ekstra ekstra kullanabilirsiniz diye. Onun yanı sırasında tekrardan buraya geldiğinizde tam çantanızın yanına böyle bir muhabbetçik var. Ben biri koyacağım buraya. Bir yani no bir güzeldir. Biricik buraya isterseniz hangisi varsa onu buraya koyabiliyorsunuz. Onun yanı sırasında en önemlisine geleyim. Şurada yeni bir hediye takas sistemi var. Nerede? Şurada hocam bakın. Popülerlik hediye takası. Mesela şimdi göreceksin önüme bir şey düşecek ama mesela ben de başlatabilirim. Takas başlat. Mesela 10 tane takas aralığı. Bu ne lan? Ha, alınabilir diyor. Mesela şöyle yaptım. Attım mesela hocam bunu. Ne diyor? Ben 2000 popülerlik yolluyorum. Talep edilen popülerlik de 2000 ile 2400, artık birisi dümenden belki bana daha fazlasını da atabilir. Böyle bir muhabbetçimiz var. Bak 10, aa, gördünüz mü?
Abi ben
Yani hayır, bana geldi. Mesela bu muhabbet artık yani sizdeki bu aldığınız klandaki oradaki buradaki burada paylaşıp mesela burada otomatik olarak tekrar popülerliği geri döndürebilirsiniz. Mesela yüzüğünüz var, müziğiniz vardı.
Aa, verebildin mi?
Mesela ben de artık açtığım popülerlikleri atacağım buraya. Mesela geldi 500 tane bir şey atacağım mesela örnek var mı bir tane popülerlikli bir şey burada? Bu var.
Burada
Bu var. Bekle. Şimdi anlatacağım size mantığı. İki tane geldi, bekle. Çok iyisin. Bunu isterim ya. Bunu isterim ya. Verme. Onu istedim ya. Verme anasını satayım. 3 tane yüzümüz oldu. Şunu da açayım dümenden belki maskara. Hop. Ananın nikahını seveyim senin. Tamam şimdi geldik hocam.
Çıkmaz ya.
Mesela buraya geldik mi? Bir takas başlat diyoruz burada. Mesela etkinlikte 3 tane vardı. Mesela anladın mı? Hop ben bunu istersem işte %120 de yapabiliyorum. Takası başlattım. 1200 ile 1440 arası popülerlikle takaslayabilecekler benimle beraber. Değil mi hocam?
Evet evet evet.
Ben 300'lük bak.
evet abi.
Ben aldılar mesela. Çok iyi bir sistem. Çok güzel bir sistem. Artık bu dolandırıcılık mevzusu uzun bir süre kapanır diye düşünüyorum. Artık buradan millet UC ile de alabiliyorsunuz. Yani mesela ben yapabilen var mıdır deneyeyim mi? Mesela ben 800'lük yaptığım zaman otomatik olarak adamlar bana bunu motorla kapatabilecek.
Oha. Diyor mu öyle?
Aynen, elindeki motorları atabilecek zaten. Popülerlik sistemine bakıyor.
Ben de ona motor yollayacağım 20.000. Oha!
Aa attı.
Yani şeye bakıyor abi.
Aa harbi lan.
Popülerliğin rakamına bakıyor. Hangi popülerlik olduğuna bakmıyor.
Evet.
Çok iyi abi.
Mesela son etkileşimleri gözüküyor mu? Bir adamla motor takası
Aa onu,
Evet.
yaptım.
sen onun profiline bassana be abi. Sen attın bana.
Adamla ben de onu
Aa
At.
attım.
abi çok iyi ya.
Baba çok garip, çok garip bir sistem. Çok garip bir sistem. Harbi çok garip bir sistem. S2G bar için motor attı diyor kendi kendine. Nasıl yani? Olabilir mi ya böyle bir şey? Ya ama artık şu Araplar girecek baba şuradan, tamam tıklayacak.
Yok yok.
50 tane diyecek ki bana hemen getir. Getirecek mesela, anladın mı? Öyle bir sıkıntı oluyor. O çok sıkıntı hocam. Ama belki mesela 600'e 7000, ben mesela 7000 ama 6000 7200, yani 6000 seçeneği de var mesela, ama bu kadar hızlı gitmesi çok sıkıntı.
Abi bu
Ya bak bu gitti mi?
%120 ne oluyor abi?
Eksi. Bak oğlum ne oluyor lan?
Abi tek attılar. Oha.
Bak o da bu. Aa, o da bana başka bir şey attı. Aynı değerde. Gördün mü? Bak biz 6000 attık.
Nik verdik. O bize kaç verdi?
O da bize 6000 dik. Oğlum bu neymiş? Bunlardan bize bir sürü lazım. Yani artık böyle takaslar olabilecek. Anlatabildim. Böyle böyle bir dümenler var. Bakayım haftalık popülerlikte kimler artık birileri eğer böyle bayağı büyük bir şey biriktirdiyse haftalık popülerlikte direkt ele geçirirler baba burayı. Yani burayı alırlar. Burayı fena alırlar. Ben size söyleyeyim. Bayağı bayağı değişik bir durum olacak. Ya böyle çok random nickler görebileceğiz burada. Adam biriktirmiştir belki de 1500 tane yüzük. Ver Allah ver. Öyle bir muhabbet olacak. Başka ne vardı burada göstereceğimiz? Ha bu ne? Ha ev muhabbeti. Doğru, ev tasarlama muhabbeti. Doğru doğru. Bize bunun ID'sini, bir şeylerini verecekler. Biz ev tasarlayacaktık. Buna benzer bir muhabbet olacaktı. Onu yapacağız. Başka ne var? Bir şey var mı? Ha WoW'daki şu olaya girelim. Hurricane. Hurricane değişik bir olaycık. Bunu da çok çok merak ediyorum nasıl bir muhabbet olduğunu. Bu ne hocam burası? Bu ne lan? Bir ses var. Eceriyan var.
Abi oyun bitmiş bu arada.
Bismillahirrahmanirrahim. Aa, ne alaka lan? Lan geyikçik. Evet. İç sen de güzeldi. Ah lan geyikçik. Babacım sen ne arıyorsun? Sen niye buradasın ya? Sen niye buradasın bebeğim? Geri mi geldiniz lan? Vallahi böyle değişik bir muhabbet getirmişler. Tank, eski tank gelmiş. Oğlum bunlar mesela buraya niye koydular bilmiyorum. Bunlar o modun alıştığımız modlar aslında. Şuradaki ne? Sen kimsin?
Sarı şeyin içine gir abi.
Abi sağında şey var. Sarı şey.
He bak sen gözük.
Konser vereceğiz artık burada. Bak hemen burada, hemen burada, hemen burada dans yapsın bakayım bir.
Burada 4 kişi olursa ne oluyor abi?
Güzel güzel şeylere getirmişler. Vallahi çok garip şeylere gelmiş. Aha. Aha.
Hayda. Ah lan. Aa hızlandın abi.
Niye bu kadar hızlıyım? Abi şey oluyor.
Aa,
Var buraya büyük yukarıya çıkış.
şu merdivene gir abi, oradan zıpla.
Oha. Kılıç keşke böyle olsaydı.
Aha çık.
Çıktım bunun içine.
Parkur mu yaptırıyor acaba abi?
Senin ben kafanı. Aa, buna binelim diye. Buradan o skill'i aldık direkt. Ya buranın olayı ne Naim şimdi? Ya eskiler burada böyle takılabilirler mi ya? Birileri girebiliyor mu buraya başkaları da?
Deneyelim abi.
Girebiliyorlar abi.
Yani yeni eğlence parkı burası mı hocam? Yoksa WoW eğlence parkı mı bu?
Eskileri mi iade edelim yani?
İki tane var yani.
Sen daha
Ama ona şey gelmiş. Market gelmiş değil mi?
Daha buralara bir şeyler gelecek belli. Buraya girince ne oluyor?
Ne?
Ha burada abi arkadaşlarınla maç atabileceksin oradakilerle mesela.
Aa, mevcut aşamaya meydan okunsun.
Anladı.
Ne oluyor?
Kolay.
Oyuna bir şeyler oluyor ve çemberine gir. Bura farklı bir dava deniyorlar burada bunlar. Harbi farklı şeyler deniyorlar. Girdim mesela. İlerideki o ışık çemberine gir diyor şimdi burada. Buradan da böyle dümenden mi gireceğiz? Doğruladık, tamam. Hedefi anladık biz. Nasıl gireceğiz ama? Yani evet, onu anlayamadım hocam. Nah gireriz. Şuradan bir yer var, oradan gireceğiz falan. Bu mudur yani? Yani buraların olmasının sebebini ben anlamaya çalışıyorum şu an aslında. Neden?
Abi büyük ihtimal burayı öğretiyor şu an. Diğer taraflarda da fight attıracak işte.
Ya bu da böyle bir şey. Bu da böyle bir şey. Ya böyle gitgide kilidi açacağız, milidi açacağız. Buna benzer şeyler olacak. Bunlar da tabii önümüzdeki zamanlarda adam akıllı nedir ne değildir hepsini öğreniriz hocam. Çok garip şeylere gelmiş ama ya. Harbiden çok garip şeylere gelmiş hocam. Nedir yani bu? Bu abartmışlar bunlar. Jurassic Park var anasını satayım burada. Bütün modları adamlar geri getirmiş resmen. Ya sırf burada eğlenin diye. Ve dediğim gibi burada yüksek ihtimalle bir daha okuyacağım çünkü şunları. Gökyüzü parkuru tamamla, nesne yerleştir. Denize parkur temasını tamamla, oyun alanını araçlarını çalışır hale getir diye böyle böyle öğretmişler aslında ve yukarıda galiba bunların böyle çeşit çeşitli ödülleri de olacak. Garip garip muhabbetler var hocam. Buradan maç da bulabiliyoruz. 20 kişi girebiliyoruz hocam buraya. Aynen 20 kişilik girebilme muhabbetçiğimiz de var diyorum. Onun yarı sırasında artık gelelim son olarak şuradaki evimize. Evimiz nerede? Bunları ben yapmadım. Ben yapmadım ki onu.
Aha.
Bu bizim ev muhabbeti hocam. İşte bahsettiğim eğlence parkında falan da geldi alışveriş dükkanı. Yani evinde de bir şey alabiliyorsun. İnsanlar evinize gelip.
Ha bu milletin yaptığı mı acaba abi?
Bunlar tasarım tasarım bunlar.
Aynen tasarım mı galiba? Sen bunları kendine getirip.
Bu map'i ben mi yaptım oğlum? Map'i ben yapmadım. Ev gelmedi. Ev gelecekti. Evi PUBG Mobile'da bir şeyler vardı. Ben onu öğreneceğim. Ben onu öğreneceğim. Baya baya şeyler vardı. Bugün böyle bir maç olmayacak. Çünkü çok fazlasıyla kafa yorulacak şeyler vardı hocam. Zaten yani maçta aratsak burada maç bulmayacak. Öyle bir sıkıntı var. Hatta şunu kapatayım da göstereyim size.
Maç bulmuyor. Yani random oyuncular da girip güncelleme falan yapması çok zor efendim.
Barış abi. Abi eğlence parkına şey gelmiş. Market gelmiş.
Gösterelim hocam. Gösterelim. Eğlence parkına gelen market kardeşim yapan çocuk kör olmuş. Zaten modla ilgili muhabbetleri biz size daha önce de anlatmıştık biliyorsunuz arkadaşlar. Home shop dediğimiz muhabbetçik burada var. Acaba buradaki buradan mı evi açabiliyoruz? Böyle muhabbet var.
Ha buradan şey mi alacağız abi satın al?
Ev mi alacağız?
Halı.
Ev mi alacağız abi?
Daha home shop açılmamış bu. Açıldı mı? Daha açılmadıysa beni niye getiriyorsun? Ev daha açılmadı. Ev açılacak hocam. Ben size zaten bunu göstermiştim biliyorsunuz. Bayağı güzel bir video oldu. Umarım izlerken hoşunuza gitmiştir. Dediğim gibi bu zaten bu şey muhabbetin Mystic Forge'da bir çekilişimiz var. Ona da katılmayı unutmayın diyorum efendim. Eğer video hoşuna gittiyse videoyu beğenmeyi ve abone olduktan sonra zili tüm olarak ayarlamayı sakın sakın unutmayın. Ekrana gördüğünüz videolardan hangisi izlemek isterse onları tıklayıp geçip onları da izleyebilirsiniz. Buradan da dün yüklediğim One Man Squad maçı vardı eski moddan. Kesinlikle izlemenizi tavsiye ederim diyorum hocam. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın.